Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Yine harika bir tarifle ve de yapımı çok kolay, çok pratik, malzemeleri birkaç malzemeden oluşan bir tarifle karşınızdayım. İnanın hem kendinizin böyle çayınızın kahvenizin yanında yiyebileceğiniz hem de malzemeler oranını artırarak misafirlerinize ikram edebileceğiniz atıştırmalık diyebilirim sizlere. Hemen malzemeler listesine geçtik. Bir Türk kahvesi fincanı süt, bir çay bardağı dövülmüş, robotta çekilmiş fındık, altmış gram bitter çikolata, bir paket küçük olanlardan kakaolu bisküvi. Şeker oranı az idi çünkü kakaolu bisküvi ve de e, bitter çikolatanın da etkisi var. E, sizler böyle bir Türk kahvesi fincanında pudra şekeri veya olmadı birkaç yemek kaşığı bal koyabilirsiniz. Hani pudra şekeri yerine bal tercih edebilirsiniz. Ama biz zaten her şeyi ailecek e, az şekerli ve az tuzlu yediğimiz için bize kafi geldi. Şimdi altmış gramlık bitter çikolatayı bir cezvenin içine su koyup kaynatıp üzerinde eritiyoruz. Çikolata erirken bir paket bisküviyi ben robotta çekiyorum. Sizler başka şekilde de ezebilirsiniz. Veya elinizde tamamıyla böyle ufalayabilirsiniz, parçalı, parçalayabilirsiniz. Robotta daha pratik oluyor. Şimdi dediğim gibi şeker oranı az idi. Biz e, az şekerli ve az tuzlu yiyen bir aile olarak bize kafi ama e, sizler böyle hani e, tamamıyla biraz daha hani şeker oranı, yani pudra şekeri veya e, bal koymak istemiyorsanız da üzerini çikolata ile kaplayabilirsiniz. Ben üzerine çikolata yapmadım. O şekilde de hem daha böyle şık, daha hoş, daha lezzetli olacaktır. Diğer geri kalan malzemeleri de içine koyduk. Fındığı, e, sütü, eritmiş olduğumuz çikolatayı hepsini tam ayarlıydı, tam ölçülü. Yani ekstra bir şeyler koymak istemiyorsanız, ekstra da, e, pudra şekeri, bal vesaire hiçbir şey koymak istemiyorsanız bu verdiğim ölçüler tam. Yani ne çok cıvık oldu ne çok böyle aşırı derecede kuru katı oldu. Yani olmadı. Her şey böyle tam ayarlıydı. Cevizden bir tık küçük, fındıktan bir tık büyük yuvarlama işlemi yapıyoruz. Sizler böyle uzun da yapabilirsiniz veya daha büyük de yuvarlayabilirsiniz. Tam tersi fındık kadar da daha küçük de yuvarlayabilirsiniz.
En üst kısmına böyle tekrardan hani robota çekmiş olduğum fındık ile bulama yapıyorum. Sizler dediğim gibi böyle çikolata, benmari usulü çikolata eritip tamamıyla böyle çikolataya da batırabilirsiniz. Hem şeker oranı da tamı tamına ayarlanma, ayarlanacaktır o şekilde çikolataya bulama yapınca. İşte ortadan ikiye kestim. Sizlere böyle iç dokusunu da göstermeye çalışıyorum. Gerçekten şahaneydi. Gerçekten böyle çayınızın, kahvenizin yanına, ben e, kahve seven birisi olarak inanın kahvenin yanında çok güzel gidiyor. Çok güzel bir atıştırmalık. E, dediğim gibi çok güzel yakışıyor. Böyle e, çok beğendim lezzetini. Sizler de kesinlikle e, deneyin derim. Ben e, bir videomun daha sonuna geldim. E, umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye sizlerin sayesinde ulaşmış olacaktır. Şu ana kadar abone değilseniz inşallah bu videomdan sonra abone olursunuz. Zil butonunu tümü olarak açarsanız benden gelecek her türlü bildirimi almış olacaksınız. Değerli yorumlarınızı bekliyorum videomla ilgili, e, görüş ve düşüncelerinizi. Lütfen like atalım. Hoşça kalın.